Hadi gel. Çocuklarımızın en güzel gününde yanlarında olalım ha.
Ben çok yıktım. Çok yaktım. En çok da seni. Ama bu düğüne Azize olarak değil, Ayşe olarak geldim.
Hoş geldin Ayşe babaanne.
İkimiz için de hayırlı olacak bir karar verdim Reyyan. Senden sonra Azra ile Miran'ı evlendireceğim.
Evlenmişler. Yegeninle Reyhan da şahitlik etmiş.
İlla ki karşına geçeceğim diyorsan o da senin bileceğin iş Cihan Şadoğlu.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.